Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Farming Simulator 3'te oyununa bugün oynayacağız. Bu birinci bölümü.
Türkçe.
Evet. Üçüncü bölümden başlayalım.
Türkçe şeyi ayarladık arkadaşlar.
Evet, zaten dil var orada.
Evet.
Dilden yapabilirsiniz.
Üzgünüm, kamera yine düştü.
Şunu alalım.
Evet arkadaşlar, gördüğü gibi böyle bir aynı parking.
İçlerinde karpuz var. Karpuzu herhalde götüreceğiz bir yere.
Dökmeden. Dökünce arkadaşlar görev başarısız ne oluyor?
Görev park alanına park etmek.
Evet. Çok güzel ama oyun.
Adı Farming Simulator işte, zaten biz YouTube'da adını yazacağız.
Evet.
Birinci bölüm bu.
Evet.
Önde araba var. Ondan yani döver biçermiş o.
Sanırım ne bileyim ne mi kalıyor, kum mu kaldırıyor?
Evet, şu alana park edeceğiz.
Evet.
Evet, kazandım.
Gördüğü gibi kazandığınız yazıyor.
Burada hangisini yapacakmışsın? Bu görev neymiş?
Evet, gaza basıyoruz arkadaşlar. Sonra da
Römorku bağlayalım önce.
evet.
Tamam.
Böyle kendi bağlıyor arkadaşlar.
Aslında bu güzel oyun değil mi Levent?
Evet.
Bir döver biçer var orada. Anam. Anam! Çarpma lan.
Çarpmadan götüreceğiz arkadaşlar.
Angut! Pislik.
Böyle baştan başlıyorsunuz.
Evet.
<laughs> Oğlum vallahi küfür edeceğim ya. Ya ben götürdüm, sen götüremedin.
Ah, bu da olmadı.
Al.
Evet, burada bitiriyoruz videoyu sayın arkadaşlar.
İzlediğiniz için teşekkür ederim.